Ben bile takdir ettim vallahi, düşün.
Cidden harikuladeydin hayatım.
Ay Leyla, bir daha söylesene şarkıyı. And I will always love you.
Ay sus, sus otur. Ay, ama şu yüzüne baksana nasıl da inandı ya.
Kıvılcım hiç komik değil.
Leyla, İngilizce şarkı söyleyerek bir yere varamazsın. Söyleyebiliyorsan Türkçe söylesene.
Kıvılcım sana yeterince katlandım. Yarım saat daha katlanırım. Nasıl olsa birazdan karneleri alacağız.
Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Hoş geldiniz. Evet, hazırsak karneleri dağıtalım. Listeye gerek yok değil mi? Nasılsa üstünde yazıyor. O zaman hemen başlayalım. İrem Su. İyi tatiller. Erdem. Pelin.
Nasıl abi karne?
İyi güzel, yok yok.
Tebrikler.
Sağ ol Leyla. Karne değil de Bilge'nin verdiği kartı düşündün mü?
Daha karar vermedim. Ekrem amcayla konuşacağım.
Al. Leyla. Çocuklar burası biraz sıcak mı oldu ne? Camları açabilir miyiz biraz?
Hocam iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim Ozan. Emin olun ben de sizler kadar heyecanlıyım. Gel sen de karneni al. Selin.
Bütün gün Hades'in söylediklerini düşünmekten karneme sevinemedim bile.
Aynen. Ben de hep onu düşündüm bugün.
Zamanı geri alarak anne ve babamızı bize geri verecek.
Buna karşılık Selena ama böyle bir şey kabul etmemiz mümkün değil.
Ya evet, böyle bir şey yapamayız. Bizden resmen Selena'yı yok etmemizi istedi.
Mutluluğumuzu böyle bir şeyin üstüne kurmamız imkansız.
Eğer annem hayatta olsaydı ne güzel karnemi ona gösterirdim.
Çok güzel olurdu Nazlıcığım ama artık hayatımızda anne ve babamızın olmadığı gerçeğini kabul etmek zorundayız.
Evet ve bu gerçeğe göre yaşamak zorundayız.
Ben bu gerçeğe göre yaşamak istemiyorum.
Ya zaten Hades kesin yalan söylüyordur.
Ya doğru söylüyorsa?
Ya Nazlıcığım doğru söylese bile Selena'ya böyle bir şey asla yapamayız.
Ben annemi çok özledim.
Hatice üçümüzün de kafasını karıştırmayı başardı, değil mi?
Evet. Ya resmen anne ve babamızı kullanıp bize kötülük yaptırmaya çalışıyor.
Ama ya doğru söylüyorsa? Ya geçmişe götürebiliyorsa? Ya anne ve babamızı kurtarabiliyorsak?
Ya Nazlıcığım hem bilmiyorum yani öyle olsa bile bu çok zor bir karar.
Selam kızlar.
Aa, buraya da geldi.
Ya benim nereye gidip gidemediğimi boş ver de. Asıl siz benimle geçmişe gelecek misiniz? Kurtaracak mısınız annenizi babanızı ha? Kararınız nedir? Bakın çocuklar, ben de her zaman geçmişe gidemiyorum. Bu ancak 100 yılda bir görülen kuyruklu yıldız gibi bir şanstır. Değerlendirin bence. Kurtarın yahu annenizi babanızı.
Biz Selena'ya ihanet edemeyiz.
Aptalca konuşuyorsun. Hem de çok. Anneni babanı kurtarma, onları yaşatma şansınız var. Bu şansı geri tepip ailenize ihanet etmiş olmayacak mısınız?
Evet, bunu da düşünmek lazım.
Aferin. Yarın dolunaya kadar zamanınız var. Eğer cevabınız evetse yarın saat 3'te caminin yanındaki parkta buluşalım, tamam mı? Unutmayın, caminin yanındaki park. <laughs> Haydi görüşürüz. <laughs>